Merhaba arkadaşlar, selamlar. Şimdi ben mum iple bir çanta öreceğim. Bu böyle çile halinde satılıyor. Ben böyle sardım bunları. Bir de tabanım var. Bu şekilde yuvarlak bir taban. Bunu öreceğiz birlikte. Aşağı yukarı sekiz yüz gram yeterli olacaktır bunun için. Ben bunu Mona'dan aldım gene arkadaşlar. Zaten video var sayfamda. Videosu da var, telefonu da var. İsterseniz oradan da temin edebilirsiniz. üç buçuk milimetrelik tığım var. Biraz zorlanabilirsiniz. Delikleri biraz genişletin olmazsa işlemeden önce. Bu şekilde şöyle arkaya kilitleyelim. Kaydırarak gideceğiz tabanı işlerken de arkadaşlar bu şekilde. Biraz hafif bol bırakarak bu şekilde tabanımızı işleyeceğiz. Saç örgüsü şeklini alacak. Böyle. Şimdi ben bu uç kısma geldim. Burada ben ipimi şu şekilde kesiyorum. Şuradan çıkardım. Hemen şu alt kısımdan alıp bakın şöyle eşitledim. Ve sonrasında buradaki oyun içerisinden sokup şöyle arkaya çıkardıktan sonra bağladım. İlmeğimi geçirdim. Bir tane zincir çektim. Sonrasında hemen yan kısma, buraya bakın. Şöyle bir ve aynı ilmeğin içerisine ikinci kez battım. Hemen yanına bir tane. Şimdi biz burayı tabanı iki, bir, iki, bir sık iğne yaparak gideceğiz. Şimdi şuraya bir tane, şuraya iki tane. Bir, iki. Anladınız mı arkadaşlar? Buradan başladım. iki, bir, iki, bir yaparak bu şekilde örüyorum. Kadar geldim. Tam buraya tutturdum. Bakın. Bu şekilde bir tane de zincirimi çektim. Şimdi bunun üzerine sadece şu dip kısımdan başlayarak bir sırada sık iğne gidin. Şöyle aralara batarak bir sırada sık iğne gideceğiz. Ondan sonra da çanta tabanımızı bitirmiş olup üste çıkıp model uygulamaya başlayacağız. İstediğiniz modeli uygulayabilirsiniz. Dilerseniz sadece sık iğne yaparak da gidebilirsiniz. Tabanımızı işleyip bitirmiş oluyoruz.
Hemen şu uca yine bu şekilde arkadan alarak sık iğne kısmını da bitirdikten sonra bu şekilde üste çıktım. Bakın hemen bir tane de zincirimi çektim. Artık buradan sonrasını bu başak gibi olan gördüğünüz gibi arka ilmeklerden bu şekilde alarak artık işlemeyi bitirdik tabanımızı. Çantanın üst kısmına çıkıyorum. Bu başak gibi olan ilmeklerin bu arka kısmından alarak örerek gidiyorum. Arkadaşlar benim bunu yapma sebebim direkt buradan çıktığınız zaman kasılma yapar taban. Ama bu şekilde yaptığınızda bakın hem modeli rahatça uygularsınız hem de taban kısmı kasılma yapmaz. Bu uç kısma arkadaşlar hemen şuraya çantamı kilitledim, kapattım. Bir zincirimi çektim. Sonrasında bakın doladım. Tam bu dip kısma değil, hemen yanındaki ilmeği de yani dip kısımla birlikte buradan iki ilmek bıraktım. Tam üçüncü ilmeği ama dip kısmı da sayın. Batıp şöyle ikili trabzan yaptım. Doladım. Bu bıraktığımız dip kısım vardı ya, bağlantı noktası. O bağlantı noktasına bir tane battım, çektim. İkisini bir, ikisini bir çekerek ikili trabzan yaptım. Gene doladım. Arkada bırakmış olduğum ikinci ilmeğe de battım. Çektim. İkisini bir ve ikisini bir çektim. Tekrar doladım. Bir. Bakın bu bağlantı noktası değil. Buradan iki tane atladım bu sefer. Buraya batıyorum. Şöyle bir, şöyle iki. Tekrar doladım. Bırakmış olduğum birinci ilmek vardı. Onu hani zikzak modeli yaptık ama bu zikzak modeli değil. Bunu düz öreceğiz. Yani bu modelde gideceğiz. Bu farklı bir model. Ama gidişi aynı ilk kısmı. Sonrakinde de devamını göstereceğim ben size. Bir kez daha göstermek istiyorum. Doladım. Bu bağlantı noktası değil. Bakın iki tane bırakıyorum. Şu üçüncü ilmeğe batıyorum. Şöyle bir, iki. İkili trabzanımı yaptım, doladım. Tam arkadan bırakmış olduğum birinci ilmeğe battım. Çektim. İkisini bir, ikisini bir örüyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir daha doladım. Bırakmış olduğum ikinci ilmeğe de battım. İkisini bir, ikisini bir. Şimdi bu uç kısma da geldiğimizde arkadaşlar böyle doluyorum. Bakın bir, iki tane atlıyorum. Tam bu bağlantı noktasının olduğu dip kısma batıyorum. Buraya. Çekiyorum. Şöyle iki. Şöyle iki. İkili trabzanımı yaptım.
Sonrasında tam buraya kaydırma yapıp kapattığım bir zincirimi de çektim. Doladım. Tam bu ilmeğin olduğu, bakın buraya battım. Zaten o boşluğu görüyorsunuz. Doladıktan sonra bu arkadan tam bağlantı noktası var ya, bakın burada. O bağlantı noktasına battım. Şöyle ikili trabzanımı bir daha doladım. Hemen yanında bakın tam şu ara kısma, aradaki o boşluğa şöyle iki ve iki. Bakın bir daha doladım. Şu ara boşluk değil, yanındaki değil, tam bu boşluğa. Yani iki tane bırakmış oluyorsunuz. Bu şekilde trabzanımı yaptıktan sonra doladım. Bakın tam bu ara boşluğa buraya bir tanesine battım. İkili trabzanımı yaptım. Gene doladım. Hemen bu bakın tam bu aradaki ilmeğe de battım, çektim. iki ve iki. Bu şekilde uygulayarak bakın modelimi ben bu şekilde yaparak yine başa kadar gidip buradan tutturacağım. on yedi sıra ördüm. on yedi sıradan sonra bakın kapatma kısmını bir kez daha gösteriyorum ben size. Altta kalan şu kısımdan tutturuyorum. Böyle kapatıyorum. Bir zincir çektikten sonra bir de şöyle bir şey var. Mum iplerde çok rahat hem e, kir tutmuyor hem su tutmuyor. O yüzden de görünümü de çok güzel, deri görünümlü. O yüzden mum ipleri tavsiye ediyorum. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Bunun üstüne çıkarken bakın tığımı değiştirdim. Ben altı milimetrelik tığımı aldım. Bunun sebebi de bu üst kısma sık iğne yapacağım. Sık iğneyi de yaparken birazcık sık iğnenin dalgalı şekli almasını istiyorum. Bir tane tek batacağım. Yanındaki bu ilmeğe iki batacağım. bir, iki, bir, iki, bir, iki böyle gideceğim. Ben deriyi geçirdim arkadaşlar. Bakın böyle hafifçe şu torba çantamızın şu güzelliğe bakar mısınız? Çok hoş oldu. Hemen buradan da böyle yapıyorum. Kilitliyorum. Bunlar zaten benim e, video çekmiştim. Mona'da var. Mona Yün Evi'nde arkadaşlar. Rahatça bulabilirsiniz bu deri sapları. Hemen şu bakın kenarlarına şuradan e, yazın çok güzel kullanılabilecek. Çok şık, ışıl ışıl. Bakın çok da güzel bir çanta oldu. Ve e, arkadaşlar çok hafif oldu. O kadar hafif bir çanta ki içinin içini ben şu anda birazcık da e, poşet doldurdum. Hem bir gece kalıbı da beklesin, güzel oluşsun diye. Görüyorsunuz. Güle güle kullanın. Sağlıkla iyi günlerde kullanın. İzlediğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.